Abi iki parça daha gümüşümüz çıktı. Şu da sarı olan çok fazla böyle altına benziyor ama yazı yok etrafında. Şu taşı güzel olan, siyah taşlı olan, görebiliyor musunuz? 925 yazısı şurada. Parmağımın olduğu yerde yazıyor zaten.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar. Ek gelir için kollar sıvarlar. Çöpçü bit pazarında.
Tam karıştırmaya başlıyorum ki şöyle cüzdan, telefon kılıfı gördük. Biraz daha ağır geldi defterden dolayı galiba. Bakalım bir şeyler çıkacak mı içinden. Abi sadece cüzdanla. Aha, kablo da gitmiş. Ben bu kablo sağlam zannettim. Neyse, bir tane gümüş marka deri cüzdan. Karıştırıyoruz da. Bir tane Converse tişört. Bir tane de yine Converse'in şortu. Yok lan, Converse değilmiş bu. Kaft diye. Kaft.com. İki tane yazlık malzeme. Işığı bulduk abi. Hemen selamımızı verelim tabii ki. Herkes Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. İşimize başladık. Bir iki parça bir şey bulabildik. Daha farklısı, daha fazlası çıkmadı. Şu ana kadar bir 20 çöp tenekesi geçtik. Ama plastik, işte alüminyum. Haralımız dolu. Nasip, bakalım neler çıkacak. Kafamda bir şeyler vardı, onu söyleyecektim. Instagram'da geçenlerde demiştim, bir tanesi bir bayan diyelim artık biz ona. Oradan buradan işte şuradan buradan bir şeyler yazmıştı bize. Aradan bir ay geçti. Benim verdiğim cevaba daha yeni cevap verebildi. Demek ki hiç müsait değil. Ama hırsızlık damgasına kadar bize vurguladı. Sağ olsun, inşallah nasip. Bir gün benle beraber şöyle çöp tenekelerine gelirse acaba hırsızlık mı yapıyoruz? <laughs> Ya yazdığı şeyler o kadar komedi ki. Yani tamamen hayal ürünleri. Ya da alın teriyle harbiden mi kazanıyoruz? Yazdığı bir şeyde orada bir takıldım ki. Neymiş efendim? Karşıyaka'da balkonlara çamaşır asılıyormuş. Aşağıdan ipi kesiyorlarmış. Çamaşırları çalıyorlarmış. Allah Allah. Kaçıncı yüzyılda yazıyor şu özel. Ki Karşıyaka dediğimiz muhit şu an İzmir'in en işte zengin elit muhitlerinden birisi. Herkesin evinde kurutma makinesi var. Hanımefendi. <laughs> Ya sana ablacım ablacım demeyeceğim zaten canım. Öyle bir hataya düşmeyeceğim. İşte ne? Bir şey daha söyledi o. Demin kafamdan ya dur. <laughs> Arka arkaya gelecek hepsi. Ha. Öbür tarafta işte sen bunların vebalini çok çekeceksin. İşte sen bunları çalıyorsun, ediyorsun. He. Bunları götürüp bir de satıyorsun. He. İşte bunun vebali çok büyük olacak. Cehennemde çok fazla yanacak. Ta oralara vardı yani, hırsızlığı geçtim. Ta cennet cehenneme kadar vardı ama Ben de artık sonunda dayanamadım, yazdım. İnşallah dedim öbür tarafta görüşürüz. Kim çalıyor, kim hak yiyor, kim kul hakkına giriyor. Orada dedim paslaşırız. Neyse bu hanımefendiyle artık uzatmayalım işimizi. Devam ediyoruz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım başlıyoruz. Işığı bulduk abi. Hemen selamımızı verelim tabii ki. Herkes Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. İşimize başladık. Bir iki parça bir şey bulabildik. Daha farklısı, daha fazlası çıkmadı. Şu ana kadar bir 20 çöp tenekesi geçtik. Ama plastik, işte alüminyum haralımız dolu. Nasip, bakalım neler çıkacak. Kafamda bir şeyler vardı, onu söyleyecektim. Instagram'da geçenlerde demiştim, bir tanesi bir bayan diyelim artık biz ona. Oradan buradan işte şuradan buradan bir şeyler yazmıştı bize. Aradan bir ay geçti. Benim verdiğim cevaba daha yeni cevap verebildi. Demek ki hiç müsait değil. Ama hırsızlık damgasına kadar bize vurguladı. Sağ olsun, inşallah nasip. Bir gün benle beraber şöyle çöp tenekelerine gelirse acaba hırsızlık mı yapıyoruz? <laughs> Ya yazdığı şeyler o kadar komedi ki. Yani tamamen hayal ürünleri. Ya da alın teriyle harbiden mi kazanıyoruz? Yazdığı bir şeyde orada bir takıldım ki. Neymiş efendim? Karşıyaka'da balkonlara çamaşır asılıyormuş. Aşağıdan ipi kesiyorlarmış. Çamaşırları çalıyorlarmış. Allah Allah. Kaçıncı yüzyılda yazıyor şurada ya. Ki Karşıyaka dediğimiz muhit şu an İzmir'in en işte zengin elit muhitlerinden birisi. Herkesin evinde kurutma makinesi var hanımefendi. <laughs> Ya sana ablacım ablacım demeyeceğim zaten canım. Öyle bir hataya düşmeyeceğim. İşte ne? Bir şey daha söyledi o. Demin kafamdan ya dur. <laughs> Arka arkaya gelecek hepsi. Ha. Öbür tarafta işte sen bunların vebalini çok çekeceksin. İşte sen bunları çalıyorsun, ediyorsun. He. Bunları götürüp bir de satıyorsun. He. İşte bunun vebali çok büyük olacak. Cehennemde çok fazla yanacak. Ta oralara vardı yani, hırsızlığı geçtim. Ta cennet cehenneme kadar vardı ama ben de artık sonunda dayanamadım, yazdım. İnşallah dedim öbür tarafta görüşürüz. Kim çalıyor, kim hak yiyor, kim kul hakkına giriyor. Orada dedim paslaşırız. Neyse bu hanımefendiyle artık uzatmayalım işimizi. Devam ediyoruz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle tekleme bardaklar, bir tane tabak çıktı. Evet. Coca-Cola'nın şöyle bir farklı bir bardağı hiç görmemiştim. Ama şunlar, şu bardaklar çok hoş. Paşabahçe'nin iki tane. Bunları kendimize ayıracağız abi. Tabii böyle değil, yıkanıyor. Bir tane sarı tabak çıktı. Şöyle ayıralım onu. Var mı arkasında?
Marka yok ama şu ikisi çok hoş abi. Bunları kendime ayıracağım. Abi LEN Çöpçü serisine de misafir aldık. Çok eski burada oturan bir arkadaşım var. Daha önce çok beraber iş yaptık. Adam şimdi gemi kaptanı. Gemi kaptanı da olsa abi dedi bir gün akşam ben dedi seninle beraber çöpü gezmek istiyorum. İyi dedik, buyur gel o zaman. Şimdi konuştuk onunla. Arabanın yanına gelmiş. Ben gideyim onu alayım. Abi misafirimiz geldi. Onu da şimdi temin yolcu ettik. Biz arabaya geldik ama hem yağmurun yağmasından dolayı da bir şey çıkmadı. Daha farklı gösterebileceğimiz eşyalar çıkmadı. Nasip birinci günden bu kadarmış. İkinci günde görüşmek üzere. Hayırlı geceler. Abi nereden baksanız 20-25 gün sonra şöyle havanın aydınlığında, yani karşıdan arabanın ışıkları vursun da hadi çekime başlayalım demeden ikinci güne başlıyoruz. Ne güzel hava abi. Yıldız mıldız gözükmeye <laughs> başlıyor ya. Gözümüz gönlümüz açıldı. Zaten sabah karanlıkta geliyoruz. Akşam da karanlıkta çıkınca iyice bir zindana döndü ortalık. Neyse hadi bakalım. İkinci güne başlayalım. Kaptanımız dün gelirken bana da bir hediye getirdi. Şöyle bayağı bir iyi fener yani. Şuraya baksanıza abi. Bayağı güzel. Şarjlı bir fenermiş. Hocam kapan sen şimdi. Aynen. Lan yanık olduğunda falan yeşili yanıyor. Şuradan şarj yeri var. Abi diyor kabloyu diyor bulamadım diyor. Allah razı olsun. Teşekkür ederim kaptanım. 37 numara 3 tane bayan botu abi. Normalde biliyorsunuz bayanlar almıyorum ama bu hafta alacağım illaki çünkü elimizde çok fazla malzeme yok. Pazara çıkarabileceğimiz bir tane postal var. O da 37 numara bayan. O biraz fazla kullanılmış ama bunlar temiz. Şunu filan ele alırsak yani altında da bir kere iki kere anca giyilmiş. Ufak numaralar ama üçünü de alacağız. Bir tane askeri şapkamız. Tabii ki orijinal şapka. Hatta şurada <laughs> Görkem'miş ismi arkadaşım. Bir de Küçük Hanımefendi diye bir tane roman kitabımız var. Çocuk kitabı ama bunu almayacağım çünkü arka taraflar koparılmış. Bugün ayakkabıdan yana şansımıza galiba abi. Biraz iyi yine durmaya, patlağı çatlağı yok. Scooter'ın ters tutmuşuz zaten. Şöyle yakın gösterirsek altlarında kırık yok. Bir tane çocuk çizmesi LCY2'nin. Bir de scooter'ın bu botlar var. Numarasını göremedim ama büyük bir ihtimal 42 ya da 43. Çünkü ayak biraz büyük. Abi bir torba malzeme var. İçinden elektronik çıkacağını umut ediyorum. Çünkü CD'ler falan var. CD kutuları var. Bir şeyler var. Elektronik parçalar çıkabilir. Zaten yan yanaydı. Diğer bu Ata Yayıncılık yazanda da şeyler var. Defterler, kitaplar var. Ama bunu bir karıştıracağız. Yani çok fazla bir şey çıkmadı. Elektronik çıkacağını çok düşünüyorum da. Pisicik bir şey yok onlarda. Bir tane şöyle 16 tane Sıfır CD'ler çıktı. 16 adet mi var içinde? 10 adet mi ne var? Galiba. İki tane de şöyle boyama kalemleri çıktı. Bunları çocuklara vereceğiz abi. Satmaya gerek yok. Gelip geçen tezgahın önünden çocuklar geçerse onlara veririz. Abi çok farklı bir ürünler buldum. Bu zamana kadar hiç karşılaşmamıştım. Şöyle çöp adamlar yapmışlar. İşte ağaç dallarından, kozalaklardan, mozalıklardan falan. Bayağı iyi. Bunlarla çok uğraşmışlar. Şu yerdeki gibi. Ya çok uğraşmışlar dedim ama mantıklı güzel bir şey olmuş. Mumluk. Yalnız şöyle anahtarlıklar falan da var. Bunlar galiba şey, kaya tuzu var ya, onlardan. Şöyle bir tane de Hong Kong parası çıktı. 1998 2 diye geçiyor ya. Dollars. 3 dollars diye yazıyor. Şöyle gösterirsek parlamadan. Ön tarafta da zaten Hong Kong yazdığı belli. Şöyle bir tane resim yapmışlar. Boyama değil ama çok farklı bir şey. Bayağı da güzel. Neyse bunları aldık. Ama bu yine bir kişiye pazarda hediye edilecek. Parlıyor ya. Abi ikinci günde bitirdik. Nasip. Gördüğünüz kadar eşyalar çıktı. Daha fazlası bir şey çıkmadı. Zaten 2 hafta boyunca yağmurlu geçti. O zaman da çok çıkmadı. Hatta dün canlı yayında da çok sorun oldu. Abi LEN Çöpçü serisi nerede? Ne oldu ne bitti? Biz geliyoruz ama o videoda haftaya çarşamba yayınlanacak zaten. Bu video ondan sonra gelir. Cuma gününe denk gelir. Çok fazla ürün çıkmayıp da boş muhabbet yapıp videoyu doldurmak değil. Ürün buldukça göstermek istiyoruz abi. Yani yazın ya da sonbahara doğru güzel ürünler çıkıyordu. Yeri geliyordu bir videoda, yeri geliyordu 2 günde bitiriyorduk bir video ama ürün çıkmadığı için artık uzayacak abi. Yani 5'i de bulacak, 6'yı da bulacak. Ya o kadar uzamasın da. Nasip bakalım, ikinci günden de bu kadar. Ama söylemeden edemeyeceğim. Temin bir gümüşler videosuna bir yorum geldi. Abi diyor sen bu işi bırak. Ha? Sen başka işler yap. İnsanlara diyor çok kötü örnek oluyorsun. Ben de yazdım yani kötü örnek olduğum yer neresi diye bir cevap yazdım. Bir orayı ben de şu an merak ediyorum. Hatta açıp bir bakacağım. <laughs> Neyse konuyu uzatmayalım daha fazla. İkinci günden de bu kadar. Üçüncü günde görüşmek üzere. Hayırlı geceler. Herkese üçüncü günden selamlar abi. İlk önce dedim bir ürünler bulayım. Ondan sonra dedim selam vereyim. Ama bulamadık. <laughs> Şu ana kadar bir 30 tane falan çöp tenekesini geçtik. Heybemiz sırtımızda. Plastik alüminyum var. Bir tane gömleğimiz var torbanın içinde. Ama geri kalanı Soner ne yapıyorsun? Soner'le denk geldik şimdi. Nasip işte. Yok dedik ama bir iki parça bir şeyler çıktı. Arayacaktım diyor. <laughs> Mahallede denk gelemedik. Burada denk geldik. Yarın da biz cumartesi artık pazara gideceğiz. Bakalım hem hurdacılara yardıracağız hem Soner'in elinde birkaç parça eşya varmış. Onları alacağız. Abi malzeme çıkması lazım. Yok, bomboş. <laughs> Ya bu hafta yağmurdan mağmurdan dolayı da geçen hafta da öyleydi. Pek fazla bir şey bulamadık. Hadi ben uzatmayayım. İşe başlayalım artık. Üçüncü güne başlıyoruz. Abi nasip gelirse geliyor. Şurayı bir karıştıracağız. Burada bir şeyler var gibi.
Şu makyaj malzemeleri var. Bunları almıyoruz ama kremler mremler varsa şimdi sizle beraber şöyle bir üstün körü bir bakayım dedim. Ardından bunları çıkartayım. Bir bakalım. Bir tıraş makinesinin altı var. Çakmaklar, makmaklar var. Dur bakalım buradan neler çıkaracağız. Aha bir tane. Dur hemen. Pirinç mi dedim, değilmiş abi. Pirinç değil, plastik. Bu eskiden bunların içine kül koyuluyordu. Bu göz altlarına çekiliyor ya. Rimel mi diyorlar? Rimelliklerden ama plastik abi. Sarı değil. Ben şunu bir karıştırayım. Neler bulduk size göstereyim. Torbadan bayağı umutluydum abi de. Fondötenler var. Kremlere bak. Kaç tane. Torbacım uçma. Gel şöyle ayağımızın altına. Birkaç tane krem var. Biraz da takılar var. Şunlara bir bakacağım. Gümüş var mı diye. Pek fazla anımsatmıyor gümüş ama. Yine de biz bir bakalım. Şu biraz bayağı bir parlak. Uç kısmını görsem söyleyeceğiz. Hadi canım. Yok abi değil. Ha. Gümüş değil. Neyse iki tane takımız var. Bir de şu bir iki parça krem var. Dediğimiz gibi fondötenler var. Bunları aldık. Abi bir tane küpe denk geldi de. Belki altın altındır diye kenara koydum. Gümüş videosunu izlediyseniz eğer geçen gümüşleri sattığımızı orada bir teknik gördüm de tek elliyim şimdi yapamıyorum. Gümüş ya da altın değilse abi bunlar kırılıyor. Hem size de bir bilgi olsun diye. Çünkü gümüş olsa ezilir yamulur ya da altın olsa ezilir yamulur. Sert olduğu için. Ama gümüş olmayınca yani alüminyum bir malzeme olunca bu hemen kırılıyor. Hatta bir deneyeyim. Abi şimdi elimde döndürmeye çalıştım ama olmadı, kırılmadı. Ben buna bir de mıknatısla bakalım. Çelik olsa bu kadar parlak olmaz. Yani bunların zaten çoğunlukla kulak arka delikleri var ya. Oralarda numara yazıyor. Yani 925 ya da altın numaraları. Bunda yazmadığı için de bir şey de diyemiyorum. Abi gümüşü yeni sattık ama yeni parçalarda geldi. Bir tane kolye gümüş. İşte parlaklığı kendini belli ediyor abi. Size çok fazla parlak gelmiyor ama 925 yazısını gösteremeyeceğim. Çok ufak. Onun için biz bunu yeni artık kalpli kutulara, gümüş koyduğumuz kutulara ilk gümüşümüzü koyalım. Abi iki parça daha gümüşümüz çıktı. Şu da sarı olan çok fazla böyle altına benziyor ama yazı yok etrafında. Şu taşı güzel olan, siyah taşlı olan, görebiliyor musunuz? 925 yazısı şurada. Parmağımın olduğu yerde yazıyor zaten. Bunları artık biriktireceğiz abi. Bir daha bakalım ne zaman çıkasıya kadar. Bir de nazar boncuğu çıktı torbanın içinden. Aman yavrum dur. Bir de şu şekilde, bu da aynı şekilde gümüş. Kur'an yazıyor galiba bu. Kur'an yazısı var üzerinde. Parmağımdan çıkartamıyorum. 925 yazısı gözükemiyor. Ama gümüşleri aldık. Şu sarı olana bakacağız. Taşı maşı falan bayağı güzel parlıyor zaten.
Abi 3 çift ayakkabımız var. Bir tane bot. Esasında bunların bir bakıma girmesi lazım satmadan önce. Ama biz yapamıyoruz tabii ki abi. Zamanımız yüzünden. 43 numara üçü de. Siz gördünüz zaten ne yazdım. <laughs> Sağlam. Şu Muya marka. Aynı 43 numara. Adidas'lar 43 numara. Bunlar pazara. Ama ayakkabılarla gümüşleri arabaya bıraktım. Arabalara. Allah söyletti galiba. <laughs> Yok abi, bir tane araba yeter bize. İki tane, üç tane gerek yok. Birine zaten borcuna zor yetişiyoruz. Neyse, gümüşleri bıraktık, üst cebime koydum ya da yan ceplere. Düşer müşer. Abi bulmuşken biz de düşürmeyelim. Bunu zaten alüminyum sesi aldık zaten. Karşıdan gördük. Alüminyumumuzu da aldık. Hadi devam ediyoruz. Gümüşler yüzümüzü güldürdü canım. Gençler ne yapıyorsunuz? Bak geldiler hemen. Geldiler hemen. Bak abi, hava bayağı soğuk. Şimdi arabaya malzemeyi bırakırken gördüm. Baktım 5 derece gösteriyor. Abi benim için bu çok soğuk. Abi şöyle çerezlikler falan çıktı. Bir tane şu şekerlik olması lazım büyük bir ihtimal. Şöyle bir sunum tabağı gibi bir şey. Bu da ona benzer. Tekli takımlar ama şunlar çok güzel. Şöyle altta da böyle bir mühür gibi bir şey var. Şöyle yakından gösterirsek. Üçünde de aynı şey var. Bunlar zaten büyük bir ihtimal bizim eve gidecek. <laughs> Gerisi pazara. Abi Lisans diye bir marka. Hem spor hem kundura duruyor böyle. 44 numara, bayağı büyük. <laughs> Ama güzel ayakkabı diyecektim tam ki abi çatlakmış. Ben dedim acaba şu su lekelerinden falan mı attılar diyecektim. Ama çatlağı sonradan gördük. Neyse, nasibimiz değilmiş. Abi 3. günün de sonuna geldik. 3 günde böyle yüzümüzü tebessüm ettirecek gümüşler. 3 parça. 1, 2, 3. Diğeri de altına benziyor zaten. Dur bir onları görelim. Öyle kapanış yapalım. Abi 1, 2, 3. Bir erkek, bir bayan. Şunun üzerindeki işçilik bayağı güzelmiş. Taş belki oltu taşı falan da olabilir. Şöyle temin de göstermiştim. Gözüküyorsa 925 orada. Bunu bujiteri olabilir abi. Çok sert ya da nasıl diyeyim, bir bağlantı yerlerinde normal yani gümüşte 925'i bağlantı yerlerinde ya da mesela şunun ucunda da çok ufak bir yerde yazıyor 925 oldu. Hadi yüzükte tamam da burada mı diğer tarafında mı? Görebiliyoruz da Aynen burada. Çok ufak olduğu için çok belli etmiyor ama bundaki yazı belli ediyor. Bunun kopçaları yok. Belki kopçada da olabilir. Ondan dolayı gözükmüyor. Bunu bir yarın bir mahalledeki kuyumculardan birine götürüp gösteririz. Bunların zaten üçünün de gümüş olduğunu biliyoruz. Daha yeni satmıştık. Bu hafta, yani siz bu videoyu izledikten 2 hafta sonra, 2 hafta öncesi. Ondan da yüzümüz biraz gülüyor. Çünkü yani şu 2 gün önce paylaşmıştım videoyu. O günden beri işte 400, 500, 600, 1000'i falan görmedim. Ama bugün ne hikmet olduysa yani öğlen 12'den beri bu saate kadar, şu an saat 10. Yani 10 saat falan olmuş. 10 saatte 3000'i geçik bir izlenim aldı. Bu da tabii ki benim için sevindirici bir şey. Çünkü bu kadar kısa zamanda böyle 3000 daha bakmadım. En son şimdi yukarı mahalleye dolaşmaya giderken baktığımda 3311'di. Ben dedim acaba oradan gelirken diye. Çünkü aşağı mahalleye giderken de 2700'dü. 3300 lira falan görünce benim bir afalladı. <laughs> Ama tabii ki bize mutluluk veriyor abi. Çünkü yaptığımız işin izlenilmesi, bundan dolayı yorum alması, hatta gümüş videosuna da İzmirli bir arkadaşımız, gümüşçü, takıcıymış galiba kendisi. O çok güzel bir yorum yapmış. Yani takıyla gümüş de işte ben gittiğimde de kuyumcu arkadaşla da işte gümüşü sattığımız yerdeki arkadaşla da ona da sordum ya bu taşlar neden düşünüyor? Sonuçta satılırken taşlarla beraber gramajlanıyor da alınırken neden taşlar diye satılıyor. O çok güzel bir yorum yazmış oraya. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Abi LEN Çöpçü serisinden 3 günlük bir video. Çok fazla ürün çıkmadı. Artı burada plastik de çıkmadı yani. Alüminyonuydu, alüminyonu da arabanın bagajı bile dolu değil yani. Neredeyse diyeceğim size. Normalde yani 2 günde 3 günde biz burayı bir arka bagajı dolduruyorduk. Yani 300 lira 500 lira arası yövmemizi çıkartıyorduk. Ama havanın soğuması, yağmurlu gitmesi, yani 2 gün öncesinin yağmurlu olması, bugünün soğuk olması bizi bayağı bir üşüttü. Biz diyorum ya, yani ben olarak yani 5 derecelere falan alışık değiliz abi. Biz İzmir'deyiz, sıcağı sıcağı seviyoruz. Nasip diyelim. Hadi fazla uzatmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Bunda da bir nasip vardır. Hayırlı geceler.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar. Ek gelir için kollar sıvarlar. Çöpçü bit pazarında tezgah açarlar.